Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı abileriniz yine iş başında ve bugün Modlu Survival'ın Pixelmon'un 5. bölümüne hoş geldiniz hepiniz hacılar.
Hoş geldiniz.
5 değil mi emmi?
5 olması lazım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Piplup gelişiyor mi?
Senin Nerede mi?
Piplup gelişiyor. Bak karşıda.
Nerede göremiyorum. Nerede karşıda?
Sen göremiyormuşsun, dur. Ben görüyorum tek. Hemen yanımda lan Piplup. Gelişiyor emmi.
Ben göremiyorum ha.
Biraz beyazlaştı etrafı.
Nerede?
Sen nasıl göremiyorsun? Demek ki tek oynayan görüyor emmi. Emmi gelişiyor. Çok güzel yapmışlar lan bu animasyonu.
Hmm.
Prinplup olmuş. Prinplup. Şuna bak emmi.
Ha bakayım bir. Nerede?
Çok tatlı lan.
Bakayım.
<laughs>
Ha. <laughs> Vay be.
Evet arkadaşlar bu
Seninki de çok küçükmüş ha.
ordinary benimki ya. Benimki ordinary.
Baya, baya küçük görünüyor. Ben bir ölüp geliyorum ben.
Tamam. Benimki ordinary evet. Evet arkadaşlar zaten bu da yeni Pixelmon'un yeni şeyi arkadaşlar. Yeni efekti. Ha sen şey için mi geldin lan yoksa Charizard Charmeleon için mi geldin lan? He?
Onu ben ne yapayım? Ben küçüğünü istiyorum.
Ya bırak çiçeğini isteyen falan. Aha 34 level inşallah yakalarım lan Poketop'la, ne manyak olur ha. Harbi lan.
Sen poket topun var mı?
Bir tane vardı. Ah Allah'ım ya. Olmadı. Ne oldu emmi? Hani yakalayamadın?
O emi.
Emmi gördüm onu. Allah'ım hayır.
O senin olsun. <laughs>
Hayır. Hayır emmi. Ağzına çakayım ben bunun. <laughs>
Gel lan buraya.
Kaçabildim. Hemen. Koşmam lazım.
Evet yakaladım tamam. Yani yakaladım derken şu an savaştayım.
Ağzına çakayım ben.
Ne yapsam?
Cyndaquil. Cyndaquil. Sen bana bir 3-4 tane Poketop borcunu ver lan.
Ben de sadece bir tane var değil mi?
Ağzına çakmayayım senin. Git yap lan.
Sadece bir kere atabileceğim. Bak şu an atıyorum emmi. Tamam mı?
Hadi at emmi tamam.
Hadi dua et emmi.
Niye dua edeyim lan? Beddua edeceğim tabii dermişim. <laughs>
Ha, senden daha iyi bir de almadım.
Emmi Cyndaquil'le anlaşırız. Kesin. Gerçi Cyndaquil. Ah çıktı.
Bilmiyorum. Ha, ağzına çakma evet. Tamam bu çöp at.
Geçmiş olsun emmi.
Daha işe yaramaz. Hadi o zaman dövmem lazım bunu.
Evet Miltank var emmi.
Döveyim.
Döv döv.
Öldüreyim mi? Öldüreyim mi?
Öldür emmi öldür. Yapacak bir şey yok.
Tamam hadi öldürüyorum.
Ben şimdi Chikorita'ya bir level aldırmam. Ağzına çakayım, Graveler geldi. <laughs> Allah'ım ya. Oh kaçabildim lan. Chikorita aferin lan, sen kaçmakta çok iyisin. Miltank bekle lan. Bekle ağzına çaktım senin. Gel bakayım şuraya.
Bana bir... Ha dur ben eve gidip pocket topu mu yapsam ya?
Neye mi? Evet emmi sen Poketop yapsan nasıl olur acaba? Olur mu?
Ya başka çare gelmiyor. Veya başka bir şey yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdik Poketop'umuz maalesef yok biliyorsunuz. Ah, Numele bir çaktım öldüm. Maalesef biliyorsunuz Poketop'umuz yok. Halil Poketop yapmaya gitti. Biz bir kısa ara verelim hemen isterseniz. Halil de sonra hemen ne yapacaksın lan Halil? He, Poketop'ları hazır ettiği zaman çekmeye devam edeceğiz. Aha, güneş orada. Onu yakalayacağım. Evet, bir kısa aradan sonra görüşme dileğiyle. Hacılar, Poketop'lar hazır. Emmi geldin, ver bakayım sen şimdi hele bir Poketop'ları.
Gene mi? Bayağı uzun sürdü ama sonunda bitti.
Artık ben de o ara zaten gittim bir kahvemi içtim, oturdum, takıldım biraz.
Sen, ha şu güneş iyi mi emmi?
<laughs> Çalıştırdık ameleyi.
45'miş.
Evet, onu almak istiyorum ben.
Bayağı
Sen onu bilsen, değerini bilseydin emmi. Ah ah.
onu ben ne yapayım emmi? Senin olsun o.
Sen ah değerini bilseydin emmi. Tüh, yakalayamadık. Sen yakalasana lan. Eevee ile takaslarız. <laughs> Bu Eevee de ne bereketli bir şey. Her şeyle takaslıyorsun abi mübarek. Metang. Seni yakalayacağım lan Metang. Ağzına çakayım, hemen çıktı. Evet arkadaşlar, şimdilik Halil kendi yoluna, ben kendi yoluma. Değil mi? Yok öyle. Senin peşinden gelmem lazım ben.
Ben zaten sana söylemem ki artık bir şey bulunca.
Nasıl söylemezsin oğlum sen?
Önce alacağım, yakalayacağım. Önce bir sol tarafta göreyim. Ondan sonra sana söylerim.
Yok öyle. Yok öyle mi? Öyle olmaz.
Şimdi, şimdi benim ha, Mudkip daha 13. Onu bir şey yap, 16 yapayım ben mi?
İyi.
Ondan sonra bakalım nasıl bir şeymiş. Ondan sonra bir Turtwig'i 16 yapayım. Ondan sonra ona bakalım nasıl bir şey.
Vallahi evet. O iyi olur gerçekten ya, evet. Ben de ne işinde? He, ben de Chikorita'yı level atlattırmaya çalışacağım. 16 yaparsak bu bölümde çok hoş olur diye düşünüyorum. Bir Pokemon gelişmesini daha görürüz. Sen ama niye göremedin, o tuhaf. Demek ki sadece oynayan kişi görüyor.
Ben dövüşte yani dövüşüm bitmiş miydi benim geldiğimde?
Evet, bitmişti.
Hii. Oo, aşağı düştüm.
<laughs> Nasıl korktun değil mi?
Kafasını.
Merak etme, normal Minecraft oynamıyoruz.
Havada hemen düştüm direkt lavın içine. Ama tamam lava ama lavın altında taş varmış.
Oo.
Hemen taşla yani düştüm lavın içine ama içine batmadım.
Anladım. Evet emmi, Chikorita level 11. Level 12. Sintezis. Ha, Growl yerine tabii ki hemen. Level 13 emmi.
Ha emin boss bulmamız lazım emmi.
14 emmi. Emmi niye bulacağız boss'u ya? Boss bulsak ne olur?
Yani TM'ler falan gelmesi için biraz artık TM'le uğraşma vakti geldi bence.
Ha, anladım. Vakti geldi diyorsun ha. Sen öyle diyorsan öyledir emmi. De bence biraz erken ya. Zaten acelemiz yok da. Sanki kaç Pokemon'umuz var Team. Team zaten o şey ya. TM'ler aslında çok gerekli değil. Ama mesela senin Pokemon'un mesela su Pokemon'u ama elektrik öğrenebiliyor TM'le. O çok dehşet oluyor tabii. O zaman bayağı bir avantaja giriyorsun o şekilde.
Hem sana yemek lazım da değil mi?
Evet, hoş olur.
Tabii arada ben şeyde ekmekle kemikle falan uğraştık bütün.
Sorun. Aferin.
O emi. Şeyde var yine Charmeleon küçük ama. Baksana. Ne kadar küçük, çok tatlı görünüyor.
Ah ekmek eyvallah emmi. Güzel.
Ama yakalamayacağım Charmeleon'u.
Ana Pidgeotto da küçük emmi. <laughs> Emmi Charmeleon. Ana o ne lan öyle, tipe bak.
İşte söyledim ya küçük ama onu yakalam.
Ha. Ben de yakalamam lan onu, o ne öyle amele küçücük. Kocaman olması lazım benim hayvanlar. Bakıyorum Miltank.
Ha emmi ben şeyi merak ediyorum. Hani Lapras'a veya Gyarados'a binince aha, balık varmış ha.
Ha doğru, evet o da değişmişti değil mi?
O karanlık şey o efekt kalıyor mu? Gitti.
Evet arkadaşlar, kısa bir hata oluştu. Halil'in mikrofonu çöktü. Maalesef kesmemiz gerekti hemen. <laughs> O arada ben bir düşmana karşı savaştım. Bir de işte biraz maden topladım Halil düzeltene kadar. Prinplup 18 oldu. Yani işin gerçeği. Başka bir şey de olmadı. 15 tane deri buldum yol üzerinde. 4 mantar, 4 tüy. Bayağı bir şey buldum hem mi yol üstü?
İyi, sen bayağı bir şey yapmışsın emmi.
Ya işte belli bir ölçüde bir şeyler yaptık işte.
Ben de bir şeyler yaptım biliyor musun?
Hadi ya, öyle mi? Dur tahmin edeyim. Sen yapmışsındır zaten. Hadi söyle, hadi söyle hadi neyi yakaladın hadi.
Neyi tahmin ediyorum? <laughs> Ben ha,
Adam mikrofonla uğraşıyor sanıyorsun da adam oyun oynuyor işte. Ne yapacağız bilmiyorum.
o kadar dehşet bir şey yapmadık. Hani elekte baz yakaladık sadece.
Ha sen eski amelen ha.
Şu sadece Pikachu'da kaldı öyle yanında. İki tane şey var. Elektrik Pokemon var yüksek level. Pikachu sana verebilirim ben mi?
Neymiş? Ya ne yapacağım Pikachu'yu oğlum ben ya. Sen ne bir alemsin emmi. Ben şeyleri büyütüyorum biliyor musun? Water herhalde günde bir kez kullanabiliyorsun bu Water Pail'i. Walmer Pail'i pardon.
Ama sadece şey aprikotlara kullanıyor değil mi? Aprikonlara.
Aynen öyle. Apricorn'lara tek kullandırtıyor. Maalesef. Sarı tek bir tane mi var ya? Bizim sarı çok kötü ya. Sarı bir tane varmış tek. Hemen hemen büyütmek lazım bunu.
Oğlum, gelir.
Siyah
O ben Matkit.
ne diyorsun emmi, ne oldu?
Ben Matkip 15 oldu.
Mudkip 15 mi oldu? Aferin lan, büyüyor yavaş yavaş.
Yanına geleyim mi? Her an 16 olabilir. Sen neredesin?
Öyle mi?
Orası neresi? Ha, evin orasıymış.
Evet şeyleri koyuyordum biliyor musun?
O sen bayağı büyük yapıyorsun değil mi?
Emin tabela çok geniş olsun. Çok lazım çünkü çok ihtiyacımız var. Evet. Bu arada Pokemon avına devam edebiliriz değil mi?
Ben mat gibi şimdi şey yapacağım. 16 yapacağım. Sen de beni izle nasıl yaptığımı.
Hadi ya, çok da merak ediyorduk sanki. Allah'ım ya. Neyse geleyim hem yanına bir. Bu ara bir time set yapayım hemen, bir aydınlansın buralar.
Ha bunun canı yokmuş hala.
Evet emmi, göster bakalım. Neredesin sen? Nereye kaçtın oğlum sen hemen?
Hemen evin şey diğer tarafında hemen mi? Yani sol tarafında. O tarlanın orada.
Anladım, gördüm şimdi. Gastly. Evet emmi, görelim bakalım senin Pokemon'u. Gerçi göremeyeceğiz ki sanırım.
Zaten diğer şey yaptım. Ağzını açayım lan, hepsi uyuyor.
<laughs>
Ha oldu bir şey. Ha değmiyor mu lan? Ha değmiyor sanırım.
Nasıl değmiyor ya?
Ya hata. Ha tamam değdi.
Değmiyor ne demek onu da anlayamadım.
Ha. Aha Eme görüyor musun Emme?
Göremiyorum emmi hiçbir şey.
Hemen şeyin altında. O bir bloklu yerde. Sol tarafta.
Emmi yok, Pokemon yok ki etrafta. Tek sana gösteriniyor.
Ha üstüne basıyorsun sayılır.
Oğlum yok etrafta öyle bir şey işte. <laughs> Diyorum ya.
O zaman gözükmüyor sanki.
Yok yok, tek o oynayan kişiye gözüküyor emmi. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Evet. Aa küçükmüş lan.
O ne lan öyle?
Burada mı? Gel gel gel.
Bu ne lan emmi? Küçük lan bu.
Ağzına çat. Küçük.
Buna bak, ona bak lan.
Seninki de küçük ha.
Benimkine göre küçük. Seninki çok küçük lan.
Evet. Ama yine de az çakıyor.
Acayip küçük ha.
Önemli değil.
Aslında olsun. Belli olmasın etrafta böyle. Undercover çalışsın. Emmi sen şimdi Eevee'nin için ne vereceksin?
Ha, hem şimdi sana Pikachu vereyim ben.
Pikachu mu? Yok mu lan başka bir şey? Neyse hadi gel Pikachu'yu alayım.
Sonra ileride sana şey yaparız yani. Veya sana Chiquita'yı da verebilirim.
Chiquita'yı verme bana oğlum.
Peki.
Chikorita'yı.
Tamam. Tamam.
Chiquita diyor hala. Chiquita muza alışmış adam. Hadi gel bakalım.
Tamam hadi Pikachu vereyim de sana lazım olur belki.
Tamam, Eevee'yi koydum. Kesin level 5 falandır ha.
Yok lan. Sağlam sayılır.
Aferin sana. Aferin.
Ama onu ileride geri alırım ben sana bir şey bulunca lazım olur bana.
Şaa, yok öyle artık. Ne veririm ya. Zaten Pikachu'yu kullanmayacağım ki. Evet. Bu bölümde yine bazı olaylar oldu. Şimdi ana hayır hayır bismillah. Ana bismillah. Gel lan gel lan.
Ne oldu değil mi? Ne oldu değil mi?
Sidakil. Sidakil buldum. Seni gidi hıyar.
Ha. <laughs> Tamam hadi senin olsun.
<laughs> Adam bir kaçtı emmi, bir göreceksin. <laughs> Adam bir kaçıyor gördü beni diye.
Lan, lan takılı kaldım değil mi? Havada kaldım.
Geber emmi geber. Hadi lan koçum benim, yakalan. Emmi yakalayacağım gibi gözüküyor. Aa yok, çıktı.
Evet ben havada niye uçuyorum?
Ne bileyim emmi ben.
Ha.
<laughs>
Ha senin Pokemon üstündeymişim lan ben.
Hadi be.
He ondan dolayı ben üstünde görünmüyor Pokemon'un.
<laughs> Bekleyeceksin değil mi biraz? Hayır lan, öldü.
Hı, ağzına çaksan sen.
Öldü lan. Pound attım bir de lan. Tokat attım tek. Ağzına çakayım ben bu işin. Ha senin internetin gitti şimdi ha. Tek o eksikti zaten şimdi. Oha, level 49 Haunter. Yuh. Hem internetin gitti herhalde. Bağlantı koptu ama hala yürüyorsun maşallah.
İyi iyi. Devam et bakalım sen. İnternetin gitmişti değil mi?
Ha, bir şey olmaz.
Fark etmişsindir. Ben Pikachu ile hemen şunu bir döveyim ya.
Ben Charmeleon'u aldım mı? Benim takım hazır sayılır yani şimdilik.
Öyle mi? Öyle mi sayılır?
Yani 6 tane oluyor mi? Şu an 5 tane taşım yanımda. Hepsi ama daha küçük de. Hani ben Eevee Glacial yapmak istiyorum. O zaman buz oluyor.
İngilizcesi değil mi Glaciol'un?
Evet. Yani öyle hatırlıyorum ben.
Sen yanlış hatırlama. Bir bak bakalım millet sonra nedir bu falan diye demesin. <laughs>
Ya işte buz şekli.
Evet. Glaceon.
Ama onun için ha, ha, Glacian.
Glaceon mu? Öyle bir şeydi.
Öyle bir şey.
Glaceon.
Glacial aynısı. Aynısı işte.
Aynısı değil işte. Allah.
Sonra ne oluyor? Marshmallow, su, Eevee, buz, Aaron, demir, Turtwig var, elektrik var.
Of, Slam'e koydum valla Clefairy'e emmi.
Tamam. Sadece ateş lazım bana. Ondan sonra şimdi yeter bana. Sen
Valla benim de şu an tek bir elektrik eksiğim var. Pikachu'yu kullanmam zaten ama onu şimdi level atlattırmak için Pikachu'yu kullanacağım. Of, Chikorita 1757 geldi. Hadi bakalım 15, 16, 17, 18. Evet emmi level alıyor. Gelişiyor. <gasps> What?
kim?
Chikorita is evolving.
Ha.
Evet emmi gelişiyor. Geliş.
Gelsin bayım.
Koçum benim, ne olacağım bakalım sen. Göster kendini. <laughs> Evet arkadaşlar, bir Pokemon daha gelişiyor bakalım. İsmi ne olacak? Ben Almancasında neydi ismi? Lorblatt mıydı? Evet. Bayleaf oldu emmi. Oo, çok şekil gözüküyor emmi. Çok da tatlı gözüküyor ha.
Tamam geldim hadi.
Yanındasın değil mi?
Oo kocaman olmuş.
<laughs>
Vay be. Baya iyi gözüküyor ha.
Üstüne binebiliyor musun?
Baya gerçekçi.
Tüh. Acayip gerçekçi ve çok tatlı la. Yerim bunu yerim falan demişim.
Ben de benim ne yapayım? Benim Turtwig küçük mü ya? Şöyle bakayım. İyi normalmiş.
Bakayım Turtwig'e. Herhalde evet.
Bunu normal. Bunu ben şimdi büyütmeye deneyeyim.
Bakalım benim statlarda ne bu? Giant. Ben de Giant zaten la. Şey, Chikorita. Lan Chikorita da kaldı ismi benim hala oyun şeyinde, yanda.
Bende de öyle değil mi?
Girip çıkınca herhalde düzelir değil mi?
Sonradan düzeliyor yani.
Tamam. Ben şimdi şey yapacaktım ya, bir şey yapacaktım da unuttum. Neyse artık aklıma gelir. Demek ki gereksiz bir şeymiş şimdilik. Değil mi? Sen neyin arayışındasın bakalım söyle hele.
Ben sadece Charmeleon'u arıyorum. Ondan sonra sadece şey yapacağım.
Doğru, benim şimdi ne eksik? Benim Growlithe var. Tamam. O okey. Cyndaquil bulursam Cyndaquil yakalayacağım.
Şu, ben bir, ha, tamam. İkimizin bir tane takım olsun şimdilik.
Hep böyle canımız sıkıldığında dövüşürüz.
Senin ağzına çakarım sonra ben. Sonra rahatlarız.
İşte bir takım hazır olsun da sonra işte biraz kaç binalar falan yaparız emmi.
Aynen öyle.
Arena falan uğraşırız.
Evet, aynen öyle. Zaten o düşüncemiz önceden de vardı online serverini yaparken, oynarken. Fakat maalesef o server kapandı.
Evet.
Artık belki bunda da yapabiliriz. Bilmiyorum, artık o duruma göre değişir.
Bir de işte boss Pokemon'lar falan döveriz. TM'lere falan bakarız hani böyle.
Aynen öyle.
Değişik değişik şeylerle uğraşırız.
Evet, aynen öyle. Burada bossları denedik. Bir tane hemen boss'u kesmiştik önceden. Ondan da çıkmıştı değil mi? Dolu dolu itemler çıktı. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Şey ha, ha, doğru doğru.
İyi.
Yani bu map'te değil ama serverde denemiştik.
Ha evet, doğru, tamam. Deneme serveri açmıştık şey yapmak için. İlk önce bir etrafı gezinip bir Pokemon'ları tanımak için. Aslında rehber yapacaktık da vaktimiz olmadı. Sonra sildik zaten serveri. Hemen yeni server kurduk. Evet, Magikarp. Bu Magikarp'a ilk önce neyi gösterip de şey yapsam. Yok ya, hiçbir şey göstermeyeceğim. Level atlayacak bir şey yok. Ana bismillah. Ekans Allah dalma lan bana ne olur. Arbok var emmi. Arbok'un küçüğü var. Kardeşi var. Aman dalmasın o pislik. Vallahi işin gerçeği bana da ne lazım şimdi bilmiyorum emmi.
Helping Hand. Helping Hand ne demek ya?
Yardım eden el. <laughs> Falan. Yardımcı el emmi.
Yani Eevee'nin bir hata o çünkü.
Daha hiçbir şey değil daha o zaman o. Dandik bir şey emmi. Sanmıyorum bir atak olduğunu onun öyle. Hiç andırmıyor yani bir şey bana. Bir akşam üstüydü. Hatırlar mısın emmi? Burası River mi? Oo, River'mış, güzel. River'da biliyorsun neler çıkıyor.
Oo, bir de Dratini bulsa gelmiyor. Dehşet olur değil mi?
Of of. O gelse zaten.
Hemen bir tanesini satmam lazım. Kime satayım?
Ne satıyorsun lan sen? Kimi pazarlıyorsun emmi?
Benim Pokemon'lardan birisini diyorum.
Bana mı satacaksın?
Yo. Kompütere satacağım.
Vay. Aslında böyle bir şey olsa böyle Pokemon satsan çok <laughs> manyak olur ha. Değerli Pokemon'lar böyle çok para veriyor falan. Neyse gerçi gerek yok ya, biz zevkini oynuyoruz. Evet. Oh emmi, Cyndaquil buldum.
İyi ya. Ona bayağı çıkıyor ya. Charmeleon ilk başta buldum ama şimdi bulamıyorum.
Charmeleon evet. Biz de bulmuştuk da. Cyndaquil mi bu, Growlithe mi? Ha yok, benim Growlithe'miş. Hadi bakayım Cyndaquil. Gerçi ben kimi kullanırım? Arcanine'i o kullanırım tabii ki ya. Cyndaquil'i sadece öylesine yakalıyorum şu şimdilik. Korkuyorum dalmaya bir de buna ha. İnşallah ölmez, bir dalayım. Bir de bayanmış lan Cyndaquil. Ağzına çakayım. Ben bayan istemiyorum ki.
Niye mi ya? Niye öyle şeysin? Bayanlara alırsın.
Ağzına çakayım, nasıl ölürsün sen ya?
Lan bite yaptım öldü lan. Nasıl bir iş ben anlamıyorum emmi. Sen bana açıklamaya çalış.
Kim öldü? Kim öldü?
Kim olacak? Cyndaquil öldü lan. Bir tane kodum level 14 Growlithe'la bir de. Normalde ölmemesi lazım. Öldü. Ne yapsak emmi? Bilmiyorum ben nasıl yakalayacağım onu.
26 Growlithe'da kim öldü?
14 level Growlithe, 10 level Cyndaquil öldü. Senin de internet 2'de bir gidiyor. Ağzına çakacağım ben seni de. Sinirlendim zaten şimdi. Hadi bakalım Prinplup. Bubble Beam. 65. Water Sport'u silelim ya. Evet, level 20 oldu. Level 21 oldu.
Emmi, emmi, emmi duyuyor musun beni?
Ne oldu lan, ne oldu?
Kendimi zor tuttum bağırmamak için.
Zaten internetin gitti kolej.
Sonunda yakaladım ya. Biliyorum. Ne yakaladım biliyor musun?
Göster bakalım emmi, hacı emmi. Göster hacı emmi.
Bak bak bak.
Ha, sen onun için Dratini falan vardır diyordun. Ağzına çaksın.
Yo gerçek bak. Görmeden önce söylemiştim. Gerçekten diyorum. Dedim, yürüdüm. Dağın üstünde geçtim. Suyun içine baktım, bunu gördüm.
Onu bir öldürmek lazım. Oo emmi, gördün mü?
Ana. Vay.
Accept yapabiliyor. Şey, kabul edip de hayır diyorsun.
Evet.
Accept.
Ama benim ama şey hepsi öldü sayılır değil mi?
Decline, decline yap. Tamam. Çok iyi lan emmi.
Ondan dolayı yapmayacağım.
Çok güzel yapmışlar lan. Onu da istemeden arkadaşlar <laughs> görmüş oldu.
Evet artık hep böylesi iyi ya. Sevdim onu ben.
Evet, şimdi arenada güzel bir şey olur emmi o.
Tabii ya.
Tabii.
Ya şimdi benim Dragonair nasıl bir şeymiş ya? Bakmam lazım.
Oo, Psyduck level 31. Tam da numaraya denk getirtmiş.
Ama
<laughs> Yavrum seni falan demişim.
49 çok fazla şeyler yok sanırım ya. Dragon Tail var emmi. Atak olarak başka bir şey yok.
Valla idare edeceğine mi?
Ona ne gelecekti daha önceden?
Ya çok iyi atakları yok zaten emmi. En şey Dragonite olunca o zaman şey oluyor, sağlam oluyor. Evet, Psyduck öldü. Bayleaf level 20 oldu. Evet, güzel.
Benim şimdi 6 tane şey var ya. Pokemon var. Sadece Charmeleon yok.
Benim de 5 tane var galiba. Yok benim, evet 5 tane var benim. Ben ne Pokemon'u arıyorum bilmiyorum zaten şimdi emmi.
Ben sanırım Marshtomp'u şimdi yanımda taşıyacağım. Charmeleon bulunca Marshtomp'u evde bırakacağım.
Niye evde bırakacaksın?
Yani benim starter Pokemon'u evde bırakacağım.
Hadi canım. Niye bırakıyorsun lan sen evde?
Çünkü geliyor değil mi?
Yer mi yok? Tamam.
Yani Marshtomp mu daha iyi? Ya hangisini evde bırakayım? Marshtomp, Eevee veya Aron.
Aron.
Veya Turtwig veya Electabuzz.
Oha lan sen ne? Vallahi emmi sen kendin karar ver. Ben sana tüyo vermeyeyim sonra iyi bir şey söylerim çünkü falan demiş. Sen kafana göre yap ya. Sen nasıl iyi buluyorsan öyle yap. Third League'e ama koyma bence. Hani iyidir o. İyidir iyidir Third League. Aa, orada bir tane Psyduck gördüm. Psyduck değil de Psyduck'ın büyüğü neydi emmi onun? Golduck. Golduck.
Evet.
<coughs> Uy.
Onu
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Uy Allah. Evet emmi. Gene bu adamın ikide bir bugün internete gidiyor ya. Benim asabımı bozacak harbi diyorum. Of, Golduck'ı da level 35'miş ha, sağlam. Neyse kendi kendime konuşayım bari. Duyuyordur sesimi zaten.
Sadece Skype gidiyor ha.
Aynen öyle, sinir etti beni emmi. Allah belanı vermesin seni şimdi. Golduck öldürdü benim şeyi. Artık pek kaldı. Hadi koçum, tekte öldürmem lazım bunu. Allah. Ağzıma çakacak bu. Golduck ağzıma çakacak emmi. Hadi tokadı ye emmi. Hadi lan. At tokadı. Aferin lan sana, ölme ne olur. Ne olur ölme. Bakalım emmi level 35 Golduck'tan Prinplup level 21'e kaç X gelecek? Hadi lan öldürebilirsin hadi lan. 2956 geldi emmi.
Uf.
22, 23, 24. Bite geldi şimdi. The user endures attacks for 2 turns, then strikes back to cause double the damage taken.
İyi mi? Benimkiler daha
Ah.
onu ben da gelmiş onu ben yok ettim.
Gereksiz. Bence de. 24 level oldu değil mi? Prinplup.
İyi mi? Benimkileri ben antrenman etmem lazım yavaş yavaş.
Evet.
Emmi dungeon buldum lan.
Hadi be.
Ama dungeon işe yaramaz değil mi? Yani bir şey çıkmıyor çünkü.
Emmi şey canavar çıkıyor lan. Zombi falan.
Knockback 2 şey var.
Sen hangi dungeon olduğunda baksana ilk lan.
Redstone.
Ağzına çakayım ben senin.
Onu ben ne yapayım?
Emmi iskelet çıkarsa iskeletin ağzına çakayım zombi.
Zombi.
Allah belanı vermesin senin.
Zombi.
Lan Emmi sen de ne adamsın lan var ya.
Knockback 2 işime yaramaz ki ya.
O yaramaz zaten, boş ver.
Sen de yaramaz. Disk izim. Aa, çıkıyormuş lan zombi gerçekten.
Çıkar tabi emmi. Kapat üstünü.
Hem o zaman burası ama uzak mı bizim eve? Bilmiyorum ki uzaktır.
Zombiyle anca şey olur. Şey olur iyi. Neydi ismi?
Yani bir XP farming'de işimize yarar da.
Aynen ama hazır şey bulmuşken şey yapmak lazım ya.
Ama burası çok uzak çünkü. Yani bizim eve yakın bir şey olması lazım. Bizim evin etrafına bir kazmak lazım. O Flygon var emmi.
Hadi be. Nerede?
Sen dövebilir mi?
Dönmem ya. Yakalarım onu. Gerçi lazım değil ki artık Flygon bana. Zaten Flygon adam gibi atak koymuyorlar ona. Gerçi bir deneyim 49.
Ama
Yuh lan. Çok da şekil gözüküyor ha.
sen onu küçükten yakalaman lazım değil mi?
Tabii aynen öyle. Küçüğünü de bulması çok şey yani gerçi çok çıkıyor da.
En küçük.
Vivabra çıkmıyor. Emi senin var ya. Aa yakaladım Flygon'u lan. Senin o internetin ağzına çakacağım ben. Evet Flygon'a hemen bakıyoruz. Pokédex'te ne olmuş? Neyse bakamayacağız çünkü bizim vaktimiz yine geçmiş. Ben yine göremedim. Oo emmi çok güzel lan Flygon'la uçmak. Böyle yere ana ağzına çakayım. Havadan düştüm öldüm. <laughs> Ağzına çakayım.
Ağzına çaktın.
Neyse arkadaşlar bu bölümün yine sonuna geldik. Umarım İzlemekten yine keyif duymuşsunuzdur her zamanki gibi. Eğer yaptığımız işleri beğeniyorsunuz, kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni gelirse video o şekilde daha hızlı gelecek. Evet, Emre senin demek istediğin bir şey var mı arkadaşlara? Adam olun lan diye bağırsana <laughs> diyecektim.
Ben o gelecek bölümde ana Pokemon nereye gitti lan? Güzel bir Pokemon'la başlayacağız diyecektim de. Pokemon kayboldu.
O zaman emmi sen bir şey demiyorsun <laughs> anlaşılan, ben anladım olayı. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşme dileğiyle kendinize dikkat edin. Hayırlı günler diliyoruz.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.